İki tane dikdörtgen şeklinde tabela verilmiş. Bu tabelanın ağırlık merkezlerinden geçiyormuş bu e, çubuğumuz. Sonra ağırlık merkezi etrafında alttaki tabela döndürülüyor. Ağırlık merkezi etrafında döndürülüyor demiş. E, A D'yi on dört birim, D C'yi kırk sekiz ve O C üstünü de on beş vermiş. Şimdi bizden K noktasının zemine olan uzaklığını istiyor. Burada tabii bu tarz böyle yeni nesil sorular tam sınava uygun bence. Çünkü tamamen temel şekiller var. Ekstra özel hiçbir şekil yok. Ve benim bu şekillerden, temel yorumlardan bir şey çıkarmam lazım. Şimdi ağırlık merkezi şöyle bir O noktası desek. Burada ikiye bölersem ağırlık merkezinden inen dik ikiye böleceği için yirmi dört, yirmi dört, burası on dört, yedi, yedi, yirmi dört, yirmi beş. Doğal olarak burada aslında şuna dikkat edeceğiz. Ağırlık merkezi etrafında döndüğü için bunun köşeye olan uzaklığı değişmez ki. Burası da yirmi beş olur bak, O C üssü. on beş olduğu için artık burası ne oldu? yirmi oldu. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeninden. Ağırlık merkezi tam ortada olduğuna göre burası ne olacak? Yine burası da yirmi olacak. Burada akla hemen şu soru gelebilir. Bir dakika hocam, orası niye yirmi? Hemen o izah edeyim bak. Şurayı devam ettirdiğim zaman köşegen ya bak, bu kelebek benzerliği gördünüz mü? O ayrıntıyı hesap etmezsek ya ben orayı nereden bulacağım ki hocam dersiniz. Ama kelebek benzerliğinden işte burasının da yirmi olduğunu görüyorum. yirmi, yirmi, kırk. Burası zaten on dört. Toplamda elli dört oldu C şıkkı. Bu soruda aslında her bilgiyi vermiş. K L C doğrusal diyor. Tamam. K L C doğrusal olduğuna göre böyle uzat. Sonra K L'yi bir de üzerine on vermiş. Üstüne üstlük bunlar eş üçgen olduğu için bu alfa ise mecburen bu da alfa. O zaman artık burada ne oldu? yirmi birim. Şimdi e, şöyle yaparsak bakın bu normalde on beş yirmi yirmi beş üçgeniydi. Buradan da tanjant alfanın ne olduğunu görürüm. on beş bölü yirmi yani üç bölü dört. Tabii ki burası da tanjant alfadan üç K olacak. Burası da dört K olacak. Toplamda beş K neye eşit oldu? yirmi, yirmi, kırk, on daha elli. O zaman beş K elli ise dört K kırk, üç K otuzdur. kırk otuz daha yetmiş, iki ile çarp yüz kırk oldu E şıkkı.
Birbirine benzer olan iki adet dikdörtgen verilmiş ve buradaki x uzunluğu istenmiş. Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar, soru bu haliyle eksik. Yani bakın bu uzunluğun bu uzunluktan daha büyük olup olmadığını bilmiyoruz. Öyle görünüyor, biz de öyle kabul ederek soruyu çözeceğiz. Aksi halde benzerlik yazdığımız zaman bu uzunluğun iki farklı değeri bulunur. Dolayısıyla sorunun da iki farklı cevabı olur. Şimdi üstteki dikdörtgen bir miktar kaydırılmış, döndürülmüş ve ikinci şekil elde edilmiş. Bu açı doksan derece, bu uzunluklar altmış ve seksen birim. O halde bu üçgende Pisagor yazdığımız zaman bu uzunluğu, yani alttaki dikdörtgenin uzun kenarını yüz birim olarak buluruz. Bu uzunluk yüz birim.
Bu uzunluk A birim olsun. Bu iki dikdörtgen benzer olduğundan üstteki dikdörtgende kısa kenarın uzun kenar oranı yani altmışın seksene oranı, alttaki dikdörtgende kısa kenarın uzun kenar oranı yani A'nın yüze oranı. Bu iki oran birbirine eşit olur. Sıfırlar birbirini götürür. altı bölü sekiz üç bölü dörde eşittir. Şöyle yazalım. O halde arkadaşlar üç bölü dörtte yüzde yetmiş beşe eşit olduğundan A değeri yetmiş beş olarak bulunur. Yani bakın bu uzunluğun tamamı yetmiş beş birim. Bunu uzattığımız zaman arkadaşlar bu dikdörtgen olduğundan bu ikisi birbirine paralel. Dolayısıyla bu açı da doksan derece olacaktır. Tamamı yetmiş beş. O halde bakın bu uzunluğu bulduğumuz zaman yetmiş beşten çıkarırız ve x'i buluruz. Şimdi bu uzunluğu nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın bu üçgende uzunluklar altmış, seksen ve yüz. Bu açı doksan derece. Şimdi bu üçgenin alanı nedir arkadaşlar? Taradığım üçgenin alanı, renk değiştirelim. altmış çarpı seksen bölü ikidir. Aynı zamanda bakın bu üçgenin alanı bu tabana ait yükseklik, yani buraya h dersek bakın bu uzunluğa h çarpı yüz bölü ikidir. İkiler birbirini götürür. Sıfırlar birbirini götürür. O halde arkadaşlar buradan h değerini kırk sekiz olarak buluruz. Yani bu uzunluk kırk sekiz birimdir. Tamamı yetmiş beş. O halde yetmiş beş eksi kırk sekizden arkadaşlar x değerini yirmi yedi olarak buluruz. Cevap E seçeneğidir.
Özdeş iki tane kare var sağda ve solda. Yine özdeş iki tane dikdörtgen var sol ve sağda. Karenin alanı dikdörtgenin alanına kaç katıdır demiş. Burada neye dikkat edeceğim? Şimdi ne alaka bu soru böyle? Tam böyle sınav tarzında ÖSYM'nin e, yapılabilir tarzda sorularından biri olur. Bu tarz soruları o yüzden önemsiyorum. Zor değil. Dikkat etmemiz yeterli aslında. O da ne? Dikkat edeceğimiz yer köşegen. Doğal olarak burası kırk beş derece olduğu için ben buraya A dersem buraya da A derim. Şimdi artık kırk beş derece olduğu için burası bir. Doğal olarak zaten dikdörtgen olduğu için burası da A artı bir oldu. Bak kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Dikdörtgenin bir kenarı A artı bir. Sonra karenin bir kenarı A. Burası bir, burası A. Şimdi temel benzerlik yapayım bak. A artı birin iki A artı bire oranı birin A'ya oranına eşit, temel benzerlik. Buradan A kare artı A eşittir iki A artı bir. Sonra A kare eksi A eşittir bir oldu. At A'yı öbür tarafa, A kare eşittir A artı bir oldu. Neden bunu yaptım biliyor musunuz? Bu karenin alanı. A kare dikdörtgenin alanına bak. bir çarpı A artı birden bu da dikdörtgenin alanı. Dolayısıyla bunlar eşit olduğu için alanlar oranı bir geldi. Üst üste gelen parçalarına bakacağız şimdi. Ne olmuş? Bir kare olmuş. O zaman zaten on birim. E doğal olarak ne olacak? Diğer kenar da on birim. Hali hazırda bu neydi? on altı birimdi. O zaman ben burada şuna dikkat ederim. Şimdi normalde şu dikdörtgenin uzunluğu on altı olması için altı kalır. Buraya on kalır. Bak üst üste gelen parçalar bu sayede on, altı, toplam çevresi o zaman otuz iki olacaktır D şıkkı.
Burada aslında bana neyi vermiş? Bir dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının iki katıymış. Bu verdiği soldaki birinci şekle göre. O zaman ikinci şekle bakalım. Bir kere ne olur ne olmaz şu kırmızıyla göstereyim. Eşit kenarlıdır. Şöyle lazım olursa onları kullanırız. Burada bir kere en azından şu oldu bak. A, B, C diyeyim. A B ile B C eşit. Zaten dikdörtgen o zaman x'in bir kısmı burada kırk beş derece oldu. Sonrasına bakalım. Sonrasında da şimdi bir dik kenar şöyle A dersem diğer dik kenar iki A, otuz altmış doksan üçgeni. Doğal olarak burası altmış derece. O zaman yüz yirmi derece oldu tamamlayanı ve tabii ki burada dikdörtgenin kenarları eşit olduğu için ikizkenar bir üçgen oldu. yüz yirmi derece olduğu için otuz derece ve x'in kalan kısmı da otuz derece. O zaman otuz kırk beş daha yetmiş beş oldu C şıkkı. Özellikle renklerle ifade etmiş bakın katlamayı. O zaman ne oluyor? Sarı bölge açıkta kaldığına göre demek ki şu kırmızı kısım bir miktar katlanmış sağa doğru. Yine mavi kısım da yine katlanmış ve ortada bakın açıkta bölge kalmış. İlk durumda e, bu görüntümüz o mavi, kırmızıyı özellikle geri buraya aldım. Maviyi de özellikle buraya aldım. Şimdi katlamada uzunluk değişmez mevzusunu burada bir kullanacağız. Ortak bölge sarı, oraya harf vereyim. O zaman şöyle gösteriyorum. Şu uzunluğuma ne kalır? on eksi A. Katlamada uzunluk değişmez. Burası da on eksi A. Sonra A. Burası ne olacak? on altı eksi A. Katlamada uzunluk değişmez. Yine on altı eksi A. Toplamda otuz iki, on, on, elli iki eksi üç A oldu. Ve bu yirmi sekiz verilmiş sorunun başında. Doğal olarak A eşittir yirmi dört bölü üçten sekiz oldu. Şimdi bu A'ları yerine yazarsak bakın şimdi. Burası sekiz. E bu da sekiz. Sonra on eksi sekizden burası da iki. Ne söylerim? Buraya sekiz S alanlar oranı tabanlar oranı. Buraya sekiz S, buraya da iki S. Topladım kırmızıyla maviye on S. Sarı da buradan sekiz S. Oran da buradan beş bölü dört geldi. D şıkkı. Başlangıçta eşit alanlı sarı, kırmızı, mavi verilmiş. O zaman tabanlar burada aynı. Bir de şunu yapalım. E, nasıl olsa alanlar ya, buraya iki diyeyim mesela. Buraya da iki diyeyim. Buranın alanı dört olsun. Oran yapacağız ya, sayı verdim kendim. Buraya da dört diyeyim. O zaman bunun da alanının dört olması için bir kenarı ne olacak? bir. Gerçekten üst taraf sekiz, alt taraf dört. Çok da öyle enteresan bir şey yapmadım doğrusu. İkinci durumda bu mavi alan tamam devam ediyor. dört. Bunlar ama bakın azaldı. Ve diyor ki bize ikinci durumda gri bölgenin alanı mavi bölgenin alanına eşitmiş. Tamam, o zaman burada E, şunun kenarı iki, burası iki, burası zaten bir. Demek ki ne olması lazım dört olması için? dört bölü üç olması gerekiyor. Şimdi dört bölü üç biz sağa doğru kaydırdığımıza göre bu da dört bölü üç azalacak değil mi şu kenar? Başlangıçta iki idi. dört bölü üç azalırsa ne kalır? iki bölü üç. Artık bu kırmızının alanı dört bölü üç olacak. Gri'nin alanı dörttü. Bunların oranı da üç geldi. Küçüğün büyüğü oranı da bir bölü üç oldu. Dediğim gibi sağdan bunu dört bölü üç ittirdiğimiz zaman kırmızının da sağa doğru dört bölü üç gittiğine aman dikkat edin arkadaşlar. Dolayısıyla başlangıçta iki iken artık burası dört bölü üç azaldı. Bu yüzden iki bölü üç kaldı buraya. Burası zaten iki idi sayı verdiğimiz zaman. Dolayısıyla A şıkkı.